Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz asitler, bazlar ve tuzlar arkadaşlar. Üçüncü dersimizi işleyeceğiz. E, ve e, bugünkü alt başlığımız arkadaşlar tuzlar olacak arkadaşlar. Evet, tuzlarla başlayalım. Evet, tuzlar arkadaşlar genellikle asit ve bazların tepkimesi sonucunda meydana gelirler. İyonik bileşiklerdir arkadaşlar. Evet, demek ki genel itibariyle asit ve bazların tepkimesi sonucunda oluşan iyonik bileşikler arkadaşlar biz ne diyoruz? Tuz diyoruz arkadaşlar. Asit ve baz demek ki tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşur. Arkadaşlar bu tür tepkimeler hatırlarsanız demiştik ki nötrleşme tepkimeleridir. Nötrleşme reaksiyonlarıdır arkadaşlar. Bu tepkimelerde arkadaşlar asitin anyonu yani eksi yüklüsüyle bazın katyonu yani artı yüklüsü birleşerek arkadaşlar tuzu meydana getirecektir. Şimdi mesela burada birkaç örnek vermişiz arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde de bahsettik nötrleşme tepkimelerinde. Hidrojen artı sülfat eksi iki yüklü arkadaşlar. Sodyum artı O H eksi yüklü. Sodyum artı ile sülfat eksi iki arkadaşlar e, çaprazlama yöntemiyle sodyum sülfat tuzu meydana gelecektir. Burada hidrojen yine artı yüklü arkadaşlar. Fosfat eksi üç yüklüdür. Kalsiyum burada artı iki yüklü çaprazlamayla şu iki sayısı arkadaşlar kalsiyumun yüküdür. O H da arkadaşlar burada nedir? Eksi bir yüklüdür diyeceğiz. Ve buranın yine artılısıyla buranın eksilisi etkileşerek çaprazlamayla kalsiyum fosfat tuzunu oluşturur arkadaşlar. Hidroklorik asit arkadaşlar kuvvetli bir asit, N H üç de bir bazdır arkadaşlar. Amonyak bazıdır. Bunun yapısında O H olmadığı için arkadaşlar burada sadece amonyum klorür tuzu meydana gelecektir diyoruz arkadaşlar. Bir de ayrıyetten arkadaşlar burada şunu da ifade edelim. Evet. E, metal asit ve yine amfoter metal arkadaşlar e, kuvvetli baz tepkimeleri sonucunda da yine toz, tuz oluşabilmektedir arkadaşlar. Demek ki metaller, aktif metaller arkadaşlar asitlerle etkileştiği zaman tuz ve hidrojen gazı meydana getirebiliyordur arkadaşlar. Mesela kalsiyum aktif bir metaldir. Hidroklorik asitle etkileştiği zaman arkadaşlar burada e, tuz ve hidrojen gazı meydana gelecektir diyoruz arkadaşlar. Evet. Bir de amfoter metaller arkadaşlar. Kuvvetli bazlar sadece amfoter metallerle etkileşir. Amfoter metaller arkadaşlar hatırlarsanız P B, Z N yani kurşun, çinko, alüminyum arkadaşlar, kalay gibi elementler, berilyum mesela bunlar amfoter metaldir. Amfoter metaller bazlarla demek ki tepkime girerek tuz ve hidrojen gazı oluşturabilmektedirler arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar önümüzde tuz e, çeşitleri, tuz türleri var. üç tür tuzumuz var arkadaşlar. Bir nötr tuz, asidik tuz ve bazik tuz olmak üzere arkadaşlar. Nötr tuz kuvvetli asit. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuvvetli asitle kuvvetli bazın tepkimesi sonucunda arkadaşlar nötr tuz meydana gelecektir diyoruz arkadaşlar. Mesela hidroklorik asit kuvvetli bazdır. Sodyum hidroksit yine kuvvet e, düzeltiyorum. E, hidroklorik asit kuvvetli bir asit. E, sodyum hidroksit kuvvetli baz. Oluşan tuz arkadaşlar nötrdür. Nitrik asit yine kuvvetli bir asittir. Potasyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Meydana gelen tuzumuz arkadaşlar nötr tuzdur diyeceğiz. Evet. Nötr tuzda arkadaşlar meydana gelen e, tuz pH değeri ne olacaktır? yedi olacaktır arkadaşlar. Evet, asidik tuz arkadaşlar kuvvetli asitle zayıf bazın etkileşimi sonucunda meydana gelmektedir diyeceğiz. Hidroklorik asit kuvvetli bir asittir. N H üç ise zayıf bir bazdır. Dolayısıyla burada meydana gelen amonyum klorür e, tuzumuz arkadaşlar burada nedir? Asidiktir diyoruz. Hidrobromik asit kuvvetli bir asittir. Arkadaşlar gümüş hidroksit ise zayıf bir e, bazdır. Dolayısıyla burada meydana gelen tuz, tuzumuz arkadaşlar asidik bir tuz olacak diyeceğiz. Bazik tuzda da arkadaşlar <clears throat> zayıf asit ve kuvvetli bazın etkileşimi sonucunda meydana gelebilmektedir diyeceğiz arkadaşlar. Hidroflorik asit arkadaşlar burada zayıf bir asittir. E, sodyum hidroksit ise kuvvetli bir bazdır. Dolayısıyla meydana gelen tuzumuz bazik bir tuzdur. Yine hidrosiyanik asit ve potasyum hidroksit bu zayıf bir asittir. Potasyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Meydana gelen tuz arkadaşlar bazik tuzdur diyoruz. Peki arkadaşlar tuzların genel özelliklerine bakalım. Tuzların ne gibi özellikleri var? Bunları bir gözden geçirelim sevgili arkadaşlar. Tuzlar arkadaşlar bir kere şunu unutmayalım. Suda iyonlaşarak çözünürler. Önemli bir özelliğimiz. Ve bunlar yine bildiğiniz gibi arkadaşlar e, oda şartlarında katı halde bulunurlar arkadaşlar. İyonik yapılıdırlar ayrıyeten. Oda şartlarında demek ki katıdırlar. Katı halde ama elektriği ne yapmazlar arkadaşlar? İletmezler diyoruz. Bunlar arkadaşlar kristal yapılıdırlar ve bunların yapı taşları arkadaşlar birim hücrelerdir diyoruz. E, iyonik yapılı bileşikler olduğu için bunların arkadaşlar e, erime ve kaynama noktaları haliyle arkadaşlar yüksek olacaktır diyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sıvı ve sulu çözeltileri ne diyoruz arkadaşlar? Elektrik akımını ne yapar arkadaşlar? İletir diyoruz. Sıvı ve sulu çözeltileri arkadaşlar bunlar hangi hareketle iletir? İyon hareketi ile ne yapacaktır? Elektriği iletecektir diyeceğiz arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bunların elektrik iletimi de kimyasal bir olaydır. Ona dikkat edelim. Bir uyarımız var burada arkadaşlar. Eğer hidrojen artının mol sayısı O H'ın e, mol sayısına eğer eşit olursa arkadaşlar burada ortamın ne olması lazım? Ortamın nötr olması lazım diyeceğiz arkadaşlar. Eğer H artının hidrojen iyonunun mol sayısı O H'ın mol sayısından eğer büyükse ortam ne olur arkadaşlar? Asidik olur. Eğer H artının molü O H'ın molünden eğer arkadaşlar küçükse ortam bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? Bazik olacak diyeceğiz. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bir örneğimiz var. Bir sorumuz var arkadaşlar. Bunu sizlerle birlikte çözmeye çalışalım. Şimdi sıfır virgül üç mol hidroklorik asit ve sıfır virgül iki mol sodyum hidroksit tam verimli tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? sıfır virgül üç mol H C L var. sıfır virgül iki mol sodyum hidroksit var arkadaşlar. bir diyor sıfır virgül iki mol N A C L yemek tuzu oluşur. iki ortamın pH değeri yediden küçüktür. üç sulu çözeltisi elektrolittir. Bakalım. Şimdi arkadaşlar H C L hidroklorik asit sodyum hidroksitle etkileştiği zaman arkadaşlar artı eksi artı eksi diyoruz. Buradan sodyum klorür tuzu artı, buradan H iki oluşacaktır arkadaşlar. Burası arkadaşlar kaç moldür? sıfır virgül üç mol. Burası ise sıfır virgül iki mol. Tam verimli dediği için arkadaşlar burada maddelerden birisini yapması lazım. Tükenmesi lazım. Yani e, sınırlayıcı madde, yani molü az olan madde sıfır virgül iki olan sodyum hidroksittir. sıfır virgül iki mol buradan tepkimeye girerse katsayıları eşit olduğu için, çünkü denklem katsayıları bana moller arasındaki oranı verir arkadaşlar. Buradan sıfır virgül iki mol sodyum hidroksit, e, sıfır virgül iki mol hidroklorik asit tepkimeye girecek. Dolayısıyla burada asitten sıfır nokta bir mol ne yapar arkadaşlar? Artar. Burası da tamamen tükenir. Katsayılar eşit olduğu için arkadaşlar buradan sıfır virgül iki mol demek ki tuzumuz meydana gelmiş olacak. sıfır virgül iki mol arkadaşlar N A C L oluşur, yani yemek tuzu oluşur. Bu ifademiz ne oldu arkadaşlar? Doğru oldu. Şimdi arkadaşlar asitten arttığı için yani ortam ne olacak arkadaşlar bu durumda? E, asidik olacaktır. Asidik olacağı için pH değerinin arkadaşlar yediden ne olması lazım? Küçük olması lazım. Yani asit olduğu için bu ifademiz ne olur arkadaşlar? Doğru olur. Şimdi hem ortamda tuz var arkadaşlar hem de asitten artmıştır. E bunların ikisi de arkadaşlar suda iyon halinde bulunur. İyon içerdikleri için bunların sulu çözeltileri ne olur? Elektrolit, yani elektriği iletir diyeceğiz.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir başka sorumuz var. yirmi beş santigrat derecede sıfır virgül sekiz mol kalsiyum hidroksit içeren sulu çözelti ile kaç mol H N O üç nitrik asit içeren sulu çözelti karıştırılırsa pH yedi olan bir çözelti elde edilebilir arkadaşlar. Yani ortamın pH'inin yedi olması, yani ortamın nötr olması demek. Ortamın nötr olması demek H artının molünün O H'ın molüne eşit olması demek arkadaşlar. Yani dolayısıyla bakınız sıfır virgül sekiz mol arkadaşlar kalsiyum hidroksitte ne kadar O H var arkadaşlar? N O H arkadaşlar sıfır virgül sekiz çarpı ikiden bir virgül altı mol. Demek ki ne var? E, O H iyonu var. O zaman H artının molü de ne olması lazım arkadaşlar? bir virgül altı mol olması lazım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir başka sorumuz değerli arkadaşlar. Şimdi sorumuzda evet, birinci öncü sıfır virgül bir mol sodyum hidroksit ile sıfır nokta bir mol sülfürik asit var. İkincisinde bir mol sülfürik asit ile bir mol kalsiyum hidroksit var arkadaşlar. Üçüncüsünde sıfır virgül dört mol nitrik asit ile sıfır virgül iki mol stronsiyum hidroksit var. Yukarıda diyor çözünen madde miktarları verilen çözeltiler oda sıcaklığında karıştırıldığında hangilerinde pH yedi olan çözeltiler elde edilir? Arkadaşlar ortamın pH'ının yedi olabilmesi için ne demiştik az önce? N H artı eşittir N O H eksi olması lazım arkadaşlar. Şimdi birinci öncüle bakalım. Burada ne kadar arkadaşlar O H var? sıfır virgül bir mol O H var. Peki burada ne kadar var arkadaşlar? sıfır virgül burada bir mol O H varken burada sıfır virgül arkadaşlar iki ile çarpmamız lazım. iki mol H var. Dolayısıyla burada ortam arkadaşlar nötr olmayacaktır. H sayısı fazla olduğu için ortam asitik olur. Burada arkadaşlar bir mol e, H iki S O dört var bir çarpı ikiden. Buradan iki mol hidrojen gelecek. Buradan da arkadaşlar iki mol O H arkadaşlar gelecek. Dolayısıyla burada H ile O H'ın molleri birbirine eşit olduğu için e, burada arkadaşlar ortam ne olacaktır? Ortam nötr olacaktır arkadaşlar. Bir de şuraya bakalım. sıfır virgül dört mol H N O üç, sıfır virgül dört mol H var arkadaşlar. Burada da sıfır virgül iki çarpı ikiden sıfır virgül dört mol O H gelecek. Yani burada H ile O H'ın molleri birbirine eşit olduğu için arkadaşlar ortam nötr olacaktır diyeceğiz. Yani pH yedi olur. Evet. Yukarıda verilen tuzlardan hangileri elektrik akımını iletir diyor arkadaşlar. Şimdi e, tuz arkadaşlar biliyorsunuz katı halde elektrik akımını iletmez. E, mesela bunu katı olarak vermiş. Bu ne yapmaz? Elektriği iletmez. E, tuzlar biliyorsunuz sıvılarında, sıvı hallerinde ve sudaki çözeltilerinde ne yaparlar? Elektrik akımını arkadaşlar iletirler diyoruz arkadaşlar.
Peki. Şimdi arkadaşlar önümüzde önemli tuzlar ve kullanım alanları var. Ee, birkaç ön, karşımızda çıkabilecek e, ve müfredata dahil olan arkadaşlar e, tuzları ele almaya çalışacağız. Mesela ilki sodyum klorür arkadaşlar. Sodyum klorür yemek tuzu olarak bilinir. Toprakta ve deniz suyunda bulunur. Nötrdür biliyorsunuz. Gıda sektöründe, besinleri saklamada, sabun sanayisinde, arkadaşlar gübre, dericilik, kozmetik alanında, serum ve salamura yapımında kullanılabilmektedir diyeceğiz arkadaşlar. Devamında arkadaşlar sodyum karbonat arkadaşlar. Sodyum karbonat Na iki C O üç çamaşır sodası olarak bilinir. Baziktir arkadaşlar. Yine cam üretiminde kullanılır, temizlikte kullanılır, sabun sanayisinde kullanılır, diş macunu ve su arıtımında kullanılma gibi özellikleri var arkadaşlar. N H C O üç arkadaşlar sodyum bikarbonat olarak bilinir. Yemek sodası ya da kabartma tozu olarak bilinir. Bu da baziktir arkadaşlar. Hamur işlerinde kullanılıyor. Kötü koku gidermede kullanılıyor. Bir de toz yangın söndürücülerde ve dişlerinin beyazlatılmasında kullanılma gibi özellikleri vardır arkadaşlar. Kalsiyum karbonat arkadaşlar kireç taşı olarak bilinir. Kalsiyum karbonat kireç taşıdır. İnşaat harcı, mermer ve tebeşir yapımı, seramik ve heykel yapımı, yine cam, diş macunu ve plastik boru üretiminde kullanılma arkadaşlar özellikleri vardır diyeceğiz. Evet, şimdi N H dört C L dediğimiz amonyum klorür arkadaşlar bu nişadır diye bilinir. Kalaycılıkta, deri sektöründe, kuru pil yapımında ve öksürük şuruplarında kullanılabilmekte ve arkadaşlar asidik bir tuzdur diyoruz. Evet, sodyum hipoklorite gelelim arkadaşlar. N A C L O, sodyum hipoklorit bazik bir e, arkadaşlar tuzdur diyoruz sevgili arkadaşlar. E, bu nerelerde kullanılır değerli arkadaşlar, onu bir görelim. Çamaşırların ağartılmasında, beyazlatılmasında ve mikrop öldürücü özelliği vardır diyoruz. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Çamaşır suyu tuz ruhu ile asla karıştırılmaması gerekir. Çünkü arkadaşlar zehirli e, klor gazı oluşturabilmekte diyeceğiz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine burayla ilgili önemli sorularımız var. Evet, yukarıda verilenlerden hangilerinin sonucunda tuz oluşabilir arkadaşlar? Hangilerinin sonucunda tuz oluşabilir? Arkadaşlar tuzlar biliyorsunuz asit baz tepkimeleri sonucunda meydana geliyor. Ee, onun için ona bir bakmamız lazım. Mesela N H üç arkadaşlar bildiğiniz gibi bazdır, zayıf bir baz. Sodyum hidroksit de bir bazdır arkadaşlar. Dolayısıyla burada reaksiyon meydana gelmez. Arkadaşlar hidroklorik asit bir asittir. Sodyum oksit bazik bir oksittir. Burada sodyum klorür artı H iki O.
Tekrar edecek olursak arkadaşlar bir ikinci öncülümüzde hidroklorik asit sodyum oksitle etkileşecek. Şimdi hidroklorik asit bir asittir. Sodyum oksit arkadaşlar bir bazdır. Etkileştiği zaman e, sodyum klorür tuzu ve su meydana gelecek arkadaşlar. Burada demek ki tuz oluşuyor. İkincisi, üçüncüsü arkadaşlar karbondioksit bir asittir. Kalsiyum hidroksit arkadaşlar e, bu da bir bazdır. Burada dolayısıyla arkadaşlar e, tuz meydana e, gelecektir diyeceğiz arkadaşlar. Kalsiyum karbonat tuzu ve arkadaşlar su meydana gelecektir. Dolayısıyla iki ve üç olur cevabımız. İkinci soru arkadaşlar, yukarıda verilen bileşiklerden hangilerinin yaygın ve sistematik adları doğru verilmiştir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar N A O H e, sodyum hidroksittir biliyorsunuz sistematik adı. Yaygın adı da arkadaşlar sudkostik olarak bilinir. Bu doğrudur. C A C üç arkadaşlar kalsiyum karbonattır sistematik adı ve kireç taşı diye bilinir. Doğru. NaCl arkadaşlar bildiğiniz üzere sodyum klorürdür arkadaşlar. Yemek tuzudur ya da sofra tuzu olarak söyleyebilmekteyiz. Yani hepsi doğru olacaktır arkadaşlar. Bazı tuzlarla ilgili üçüncü sorumuz arkadaşlar e, bilgiler veriliyor. Diyor ki tuzlarından hangilerinin özellikleri yukarıda verilmiştir. Şimdi bazı tuzlarla ilgili bakınız. Birinci özelliğimiz sulu çözeltisi neymiş o arkadaşlar? Baziktir. Ve temizlikte kullanılıyormuş arkadaşlar. Sulu çözeltisi bazik olacak ve arkadaşlar temizlikte kullanılacak diyoruz. Ee, bir N A C L O sodyum hipoklorit, iki N A iki C O üç, üç arkadaşlar N H dört C L e, amonyum klorür tuz, e, tuzu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sodyum hipoklorit e, bazik bir e, yapıya sahiptir diyoruz arkadaşlar ve temizlikte dezenfektan olarak kullanılabilmektedir arkadaşlar. Sodyum karbonat arkadaşlar bu çamaşır sodasıdır hatırlarsanız. Bu da bazik yapıya sahiptir ve temizlikte kullanılabilmektedir arkadaşlar. E, ve hidroklorik e, amonyum klorür arkadaşlar e, kuvvetli asit ve zayıf bazdan meydana gelir. Bir kere e, asidiktir arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade hatalı olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olur. Evet, aşağıdaki bileşiklerden hangisinin sulu çözeltisine sodyum hidroksit, sodyum hidroksit dediğimiz N A O H arkadaşlar biliyorsunuz. Bu bazdır biliyorsunuz arkadaşlar. E, hidro, sodyum hidroksit diyor eklendiğinde tuz oluşmaz. Tuz oluşmaz. Şimdi arkadaşlar H iki S O dört bir asittir. Asit olduğu için sodyum hidroksitle etkileşir, tuz oluşur. H N O üç yine bir asittir arkadaşlar. Sodyum hidroksit bazı ile etkileşerek tuz oluşturur diyoruz. Ama N H üç amonyak kendisi bazdır arkadaşlar. Baz olduğu için ne yapmaz arkadaşlar? Bazla tepkimi vermez. Onun için cevabımız yalnız üç olacaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz e, yargılarından hangileri N A C L'nin kullanım alanlarındandır, tuzun kullanım alanlarındandır diye sormakta arkadaşlar. E, bir kağıt üretimi, iki kışın yolların buzlanmasını önlemede, e, üç arkadaşlar gübre üretiminde. Arkadaşlar sodyum e, klorür tuzu e, evet kağıt üretiminde kullanılabilmekte. Kışın arkadaşlar yolların buzlanmasını önlemede kullanılabilir. Ama arkadaşlar yemek tuzu gübre üretiminde kullanılmaz diyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuz asit baz tepkimesinde oluşacak tuzların formüllerini yazınız arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar bu formik asittir hatırlarsanız. Sodyum hidroksitle etkileşiyor. Şurası eksi, şurası artı. Sodyum artı O H eksi. Arkadaşlar buranın artılısıyla buranın eksilisi şöyle olacak. H C O N A şeklinde arkadaşlar tuzumuz oluşacak arkadaşlar. E, diyoruz artı bildiğiniz gibi su oluşuyor arkadaşlar. Burada H artı sülfat eksi iki arkadaşlar, potasyum artı O H eksi. K iki S O dört arkadaşlar oluşuyor. E, artı yine su meydana geliyor arkadaşlar. Burada nitrik asit var. H artı N O üç üzeri eksi arkadaşlar. Kalsiyum artı iki O H eksi. Buranın artılısı buranın eksilisiyle çaprazlama yöntemiyle arkadaşlar kalsiyum nitrat artı su arkadaşlar meydana gelecektir diyoruz arkadaşlar. Evet. Yedinci sorumuz arkadaşlar hidroklorik asit ve N H üçün sulu çözeltisi eşit hacimde karıştırılırsa diyor. Yargılarından hangileri doğrudur arkadaşlar? Hidroklorik asit bildiğiniz gibi arkadaşlar nedir? E, kuvvetli bir asittir. H C L N H üç ile etkileşecek arkadaşlar. E, diyor ki nötrleşme tepkimesi olur. Amonyum klorür tuzu oluşur. Oluşan tuz asidiktir. Arkadaşlar sulu ortamda olduğu için buna dikkat edelim lütfen. Sulu ortamda olduğundan dolayı buradaki tepkimemiz arkadaşlar e, nötrleşme tepkimesidir. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Yani eğer saf olarak reaksiyona girmiş olsalardı asit baz olurdu. Ama eğer sulu ortamda ise bunu asla unutmayalım. Nötrleşme tepkimesi gerçekleşir diyoruz. Amonyum klorür yani nişadır meydana gelecektir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Kuvvetli asit ve zayıf bazdan meydana geldiği için oluşan tuz nedir arkadaşlar? Asidiktir diyoruz. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru olacaktır. Arkadaşlar son sorumuz. Evet, yanda verilenlerden hangileri kireç ve pas çözücü olarak kullanılır diyor. Arkadaşlar kireç ve pas bildiğiniz gibi baziktir arkadaşlar. Bazik yapıya sahiptir. E, kireç ve pası çözecek o zaman maddemizin ne olması lazım arkadaşlar? Asidik olması lazım. Yani bir asitle etkileşmesi lazım diyoruz arkadaşlar. Sodyum hidroksit arkadaşlar biliyorsunuz bazdır. Onun için bu olmaz. Hidroklorik asittir arkadaşlar. E, kuvvetli bir asittir. Olur. Amonyak da bildiğiniz gibi bir bazdır. E, dolayısıyla bu da olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle e, tuzlar konusunu da e, bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki derse görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi çalışmalar.